छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये है, छाया आसमां
में जहां झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere köpek olsun videosuyla geldim arkadaşlar. Hangi niyetle yaparsanız o niyetle olacak. Kapınıza kul köle olabilir, köpek gibi sadık olabilir, köpek gibi peşinize koşabilir. Ne arzu ediyorsanız. Biraz korkutucu gelse de hepimiz isteriz hayatımızda istediklerimizi yapsın, bize itaat etsin, arzu ettiklerimizi yapsın bir ilişki, yapsın bir kişi isteriz ve bunu elde etmek için muhteşem bir ritüele geldim sizlere. Kesin sonuç %100 etkili sana köpek olsun ritüeli. Hepsini anlatacağım. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir de çan var, onu da basın ki her pazartesi, her cuma 20.00'da sizlere bildirim gelsin. Videolarımı kaçırmamış olun arkadaşlar. Ve tarot, fal, ritüel, burç uyumu, ilişki uyumu. Hangi konuda hangi desteği isterseniz 545 790 11 91 telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşabilir. Her konuda destek alabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ritüeller, fallar, işte ara ara soru cevaplar. Her konuda oradan da aktif olarak iletişim kurabiliriz ve mutlaka yardımcı olurum arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hepsini sizlere anlatıyor olacağım. Öncelikle temiz bir kağıda her zamanki gibi ihtiyacımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz aileme yeni katılanlar varsa ben 5 defa yazmayı tüm videolarımda anlatıyorum. Oluşturduğum totemin size doğru bir enerjiyle geçmesi açısından doğru bir şekilde yapacağımız totem, doğru bir şekilde yapacağımız süreç diyebiliriz aslında. Öncelikle 5 defa kendi adımızı yazıyoruz. Hemen yanına 5 defa istediğimiz o kişinin adını yazıyoruz. Hemen yanına köpek ol, köpek ol. 5 defa kendi adımızı yazdık. 5 defa onun adını yazdık. Ve 5 defa da köpek ol yazdık. Aşağı satır başına indik. Köpek ol, köpek gibi pişman ol, kapımda kul köle ol, kul köpek ol.
Bensiz yapama, duygu düşünceniz neyse, işte ne bileyim köpek gibi sadık ol. Bunu sadece kötü niyetle algılamayın lütfen. Bazen yorumlarda görüyorum işte çok canicisiniz, çok cahilce değil bu falan diye. Hayır değil. Eğer ki aldatılmışsanız, eğer ki terk edilmişseniz, eğer ki sizi üzmüşse köpek olsun ulan. Köpek gibi de peşinizden ayrılmasın. Hiç de canice değil. Cani olduğumu düşünenler varsa da yapacak bir şey yok. Aşağıda isim, soyisim, imza, kağıdı katla, isim, tarih ve saat yaz. O anın, yani yaptığınız anın tarihini ve saatini yaz ve küçük bir kağıt elde edene kadar bu kağıdı katla. Küçük bir kağıt elde edince bunu cebinizde, çantanızda, cüzdanınızda, enerji alanınıza yakın bir yerde saklayabilirsiniz. Ve arkadaşlar 14 gün boyunca bu kağıdı saklıyorsunuz. 14 gün boyunca bulunduğu yerden çıkartmıyorsunuz. 14. gün dolduğunda, yani şu an yaptık. 14 gün sonra şu an dakika olarak da hemen hemen yakın olursa iyi olur. Çıkartıp yakıyoruz. Küllerini çiçek dibine atıyoruz. Bu süre içerisinde iletişim kurmayın. Konuşuyorsanız, sevgiliyseniz, beraberseniz az iletişim kurun. Kendinizi biraz geri çekin. Taktiksel yaklaşımlar çok önemli. Beni bu konuda lütfen dinleyin. Kendinizi geri çekin. Biraz özletin. Story atmayın. Biraz kendinizi özelleştirin. Özel olun. Siz özel olun. Peşinden koşmayın. O kim ki? Hayırdır yani. Anladınız mı? O yüzden biraz daha kendinizi geri çekiyorsunuz ve 14 gün içerisinde kişi köpek gibi kapınızda, köpek gibi sadık, köpek gibi kul köle olacak sizlere. Hiç korkmayın, hiç merak etmeyin. Mert Cücü arkanızda, Mert Cücü arkanızda. O yüzden ritüellerimle sizleri mutlu etmeye devam etmek istiyorum. Bir videomuz daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her pazartesi, her cuma saat 20.00'da, akşam saat 8'de tekrardan görüşmek dileğiyle tüm MC ailesini kokulu kokulu kocaman öpüyorum. Aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilir, videomu beğenebilir. Buton var, ona da basın gitsin, çan bildirim gelsin. Ve arkadaşlar destek almak isterseniz de WhatsApp ya da DM'den ulaşabilirsiniz. Tekrardan görüşürüz, hoşça kalın.